Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yepyeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım ama bu video çok daha farklı bir video olacak. Neden? Dün akşam EA'in resmen lasmanı vardı ve biz de bunu canlı yayında baktık. Ama lasmandan sonra olay değişti. Lasmanda iki tane FIFA oyunu tanıttılar. Bizim bir oyun ne zaman sıfırlanacak, ne olacak, ne zaman geliyor? Bir de onun yanında EA Taktik Futbol diye tam iki tane yeni mobil oyunu paylaştılar. Ve şimdi bu mobil oyunları ne zaman geliyor, nasıl oynanıyor, neler yapıyor, bununla ilgili hemen videomuza başlayalım. Ama her şeyden önce lütfen like atıp abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Şimdi EA'in tanıtım videosunu izleyelim. Hem tanıtım videosunu izlerken oyunlarla ilgili detaylı bilgileri size paylaşmaya çalışacağım. İlk olarak Mbappe'yi görüyoruz ama şöyle bir muhabbet var. 2024'te oyunun yüzü olarak Erling Haaland gözüküyor. Dünkü lasmanda da Haaland bizlerle birlikteydi. EA'in tanıtımına denk gelmişti. Onun yanında Luis Figo, Didi Drogba ve Ronaldinho da yine lasmana eşlik ettiler. Oyunda şöyle bir ilginç bir muhabbet var. Kadınlar futbolunu şu an ekranda da görüyorsunuz. Tekrar oyuna entegre etmişler. Ultimate Team'de gösterdikleri lansmanda birazdan göreceksiniz. Kadınlar futbolunda Ultimate Team'e entegre ettiğini gösteriyorlar. Yani değişik bir şey olacak. FIFA Mobile'de de büyük ihtimalle biz artık kadınla erkeğin karışık bir takım olarak kuracağız. Paketlerden aynı anda hem kadınlar çıkacak hem erkekler çıkacak. Hem kadın futbolu hem erkek futbolu hepsi bir arada olacak gibi gözüküyor. Gerçekten çok heyecanlandırıcı. Yani oyunun ne zaman geleceğini de söylediler ama tam net bir tarih vermediler. Eylül sonunda konsol mobile geliyor oyun. Ama bize de büyük ihtimalle Ekim'in ilk haftasında hem mobil oyun olarak hem de iki oyunu birden bize Ekim'in ilk haftasında sunacaklarını ben düşünüyorum şahsen. Tanıtımda EA'in üst kademe yöneticileri, CEO'ları filan tamamen oyuncuların istediklerine göre bir geri dönüş yaptık ve onların istediği bir oyun yaptığını iddia ettiler. Yalnız bakalım bunu hep birlikte göreceğiz. Acaba hepimizin istediği tarzda bir oyun mu yaptılar yoksa yine kendi bildiklerini mi okudular, orası şüpheli. Ama gerçekten lasman keyifliydi. Lasmanın çoğunda bu adamlar kendi böyle bildiklerine kafalarına göre yorum yaptılar. Ama daha sonrasında ikonların lasmana eşlik olmasıyla biraz ortalık böyle bir hareketlenmişti. Bir şeyler oldu. Bir heyecan geldi bize. Ondan sonra hemen kalkıp mobil oyunları böyle üstünden böyle yavaşça yavaşça geçip onların da çıkış tarihlerini vermeden mobil oyunları tanıttılar. Şimdi hemen mobil oyunların tanıtım videolarını izleyelim. Yani şöyle kısacık bir 19 saniyelik bir video paylaştım sizlerle. Bunda da EA'nin yöneticisi ve FIFA'ya gelecek olan mobil oyunları tanıtıyor. Hemen onu izleyelim.
FC Mobile delivers a whole new feature set to its growing base of over 100 million fans.
100 milyon fanın geri dönüşü, 100 milyon fanın olduğu söylediği FIFA Mobile oyunu. FIFA Mobile'i tanıtıyor ama çok böyle ne diyeyim size, üzerinden böyle azıcık geçiyor ya.
With an update to come
Tanıtımda aslına bakarsan bize çok böyle ne bileyim böyle damgalı, aman Allah'ım şu tarihte çıkacak, işte oyunda şu yenilikler olacak, işte şöyle olacak, böyle olacak diye bir şey paylaşmıyorlar. Sadece 19 saniyede çıkacak mobil oyunların iki tane olduğunu ve bir tanesinin işte FIFA Mobile, diğerinde EA Tactical Football olduğunu söylüyorlar. EA Tactical Football'da ben daha önce bir sene öncesinde APK'sini indirip onunla ilgili bir gameplay videosu atmıştım. Onu YouTube'da işte şoti game EA Tactical Football diye aratıp bulabilirsiniz. Gerçekten keyifli bir oyun ama bizim şu anki oyun mantığından çok farklı bir oyun. Aslına bakarsan oyunu anladığın zaman çok keyifli, çok iyi bir oyun olduğunu size söyleyebilirim. Mobil oyunda da şöyle bir olay var. Şimdi bunlar tanıtımda kadın futbolundan bahsettiler ve kadın futbolunu PC ve konsol oyunlarına entegre etmişler. Yani Ultimate Team'de hem ikisinden karışık kadrolar kurabileceksiniz. Bunu bize gösterdiler. Fakat mobil oyunda da bu şekilde olacağı söyleniyor. Yani artık biz mobilde bir kadro kurarken ekstradan hem normal güncel oyuncular hem ikon oyuncular ve ayrıyetten de bayan oyuncularla oluştuğu bir kadro kurabiliriz artık. Yani çok acayip, çok değişik bir FIFA Mobile Ekim ayında bizleri bekleyecek. Oyun bu arada silinecek. Yani çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu. Ya kadrolar mı silinecek mi? Kadrolar silinecek arkadaşlar. Kadrolar silinecek. Coinler de silinecek. Silinmeyen bir şey olabilir. O da ücretli aldığınız işte FIFA Point'ler silinmeyebilir ama onun haricinde bütün oyun sıfırlanacak arkadaşlar. Sıfırlanmadan önce de bir hafta önce büyük ihtimalle oyun bize duyuru yapar. Der ki kardeşim bak yeni oyun çıkıyor ve yeni oyuna kaydolun. Yeni oyuna kaydolun. Buradaki bilgilerinizi, kazanımlarınızı biz belirli bir ödül karşılığında oraya aktaracağız diye bir büyük ihtimalle duyuru yaparlar. Biz de o esnada ben zaten size bunu bildirmiş olurum. Biz buradaki kayıtlı linkle, yani mail adresinizle veya ne bileyim Google Play'den, Facebook'tan mı artık nereden kayıt olduysanız mobil oyuna, buradaki bilgilerimizi alıp tak hemen o yeni oyuna aktarıp buradan da kazanımlarımızı yeni oyuna aktarabilme şansına sahip olacağız. Ama tabii her şey bu değil. Videomuz devam ediyor. Buraya kadar izleyen arkadaşların hepsine çok teşekkür ederim. Lütfen bize destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Asıl olay burada EA'in yaptığı resmi tanıtımlardan bir tanesi. Dün akşam yaptığı resmi tanıtımlardan bir tanesi. Ki bu logoya karşı çok sallayanlar var. Benim gerçekten hoşuma gitti bu üçgen logosu ama çok da sallayanlar var. Bu videoda gördüğünüz gibi Bütün oyunların hem mobil olsun hem tactical olsun hem konsol tarafında olsun hepsini burada net bir şekilde gösteriyor. Konsol tarafında Hypermotion diye yeni bir teknoloji eklemişler. Onunla gerçi geçen seneki FIFA 23'te de bu oyun vardı. Ama onun haricinde çok böyle fazla aman Allah'ım o geldi, bu geldi hiçbir şey göremedik. Dediğim gibi mobil oyun tarafında da zaten hepsi tamamen şu an sınırlı bilgilere sahibiz. Bildiğimiz tek şey oyunun FIFA mobil tarafının Eylül'ün sonunda, mobilinde Ekim'in ilk haftasında, hadi bilemedin ikinci hafta. Bak burası çok önemli arkadaşlar. Burayı bir durdurayım. Yani burası çok önemli. Gördüğünüz gibi burada bir oyuncu değişikliği oluyor. Şöyle hemen gösterelim. Burada bir oyuncu değişikliği oluyor. Çıkan oyuncu Luis Figo. Zaten lansmana da kendisi katıldı. Ve onun yerine giren bir bayan oyuncu var arkadaşlar. Luis Figo çıkıyor, bayan oyuncu giriyor. Yani dediğim gibi yeni bir karışım, hibrit mi artık dersiniz? Farklı bir şey mi dersiniz? Yeni bir hibrit fifa mobile oynayacağız. Yani Ultimate Team'dekiler de buna çok şaşırmıştı. Yani Last Man'ı izlerken chat'in inanılmaz bir şeyi vardı. Ne yapıyorsunuz? Hayır, no, olamaz. Bunu yapmayın. Ne olur gibi yazanlar chatte vardı. Ama EA değişim, devrim niteliğinde bir karar aldı. Belki bu kararla oyunu daha da renkli hale getirebileceğini düşünüyorum. Yani sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum yani gerçekten. Hibrit hem bayan hem de bay oyuncuların aynı takımda olup böyle hibrit bir şekilde ortak bir kadro kurmaları sizce nasıl olur? Bunu gerçekten bana yazarsanız çok memnun olurum. Beni buraya kadar izleyen herkese tekrardan teşekkürler ederim. Oyunlarla ilgili detaylı bir bilgi çıktığı zaman, daha böyle açık, daha net bir bilgi çıktığı zaman hemen bunları size paylaşmaya devam edeceğim. Yeni videolarımızı kaçırmamak için lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.